Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı dolayısıyla Külliyede Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin ve beraberindeki çocukları kabul etti.
Unutmayacağım bir hediye verecek.
Atilla Egemen Cumhurbaşkanı koltuğuna oturdu.
Türkiye'nin yüz yılında Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışının yüz dördüncü yıl dönümünü ve yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı büyük bir gurur ve coşkuyla kutluyoruz.
Diğer miniklerse kabine üyesi oldu. Sorular Cumhurbaşkanı Erdoğan yerine Atilla Egemen'e yöneltildi. Atilla Egemen Filistin şiiri okuyan arkadaşına verdi sözü.
Gazze şehri cayır cayır yanıyor. Bombalanan her haneden feryatlar yayılıyor. Gökyüzünün aydınlığı zapt ediliyor. Duvarlar yıkılıyor. İnsanlar katlediliyor.
Ardından Arif Nihat Asya'nın bayrak şiiri okundu.
Ey mavi göklerin beyaz ve kızıl süsü.
Ve sıra geldi miniklerin korosuna. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın en sevdiği şarkıyı seslendirdiler. Erdoğan da eşlik etti şarkıya.
Beraber ıslandık yağan yağmurda. Şimdi söyledim.
Küçük Elvin Nassa, geleneksel çocuk oyunları kapsamında okulda öğrendiği kukla gösterisini yaptı. Kuklası Ece de Cumhurbaşkanı Erdoğan'a sorular sordu.
Atasözleri deyimlerde öğreniyoruz. Arkadaşlarınızla.
Küçük Buğlem Erdoğan'a anlamlı bir hediye takdim etti. O hediye Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın rahmetli annesi Tenzile Erdoğan'la olan kara kalem resmiydi.
Annem de benim bu unutulmaz hatıramı resmetmiş.
Ardından Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın miniklere hediyesi vardı. Hediyeler dağıtıldı, fotoğraf çekimi yapıldı.
Eve de bir başladım, zehir girdi mi o özel kalem zehir.